Herkese merhaba. Sizi tekrar burada görmek harika. Kim Jong-un sadece Kuzey Kore'yi yönetmiyor. Onu hayatta tutuyor. İnsan kalkanları, 200 gizli malikanesi ve 6,5 milyon dolarlık bir yat ile ve akşam yemeği Avrupa'dan getiriliyor. Ama neden gittiği her yere özel bir tuvalet getiriyor? Gerçekten kime karşı korkuyor? Birinci öldürme yetkisi, piranhalarla. Bir Bond kötü karakterinden ilham alarak sadece fikri kopyalamadı, gerçeğe dönüştürdü. Pyongyang'ın kenarındaki bir hükümet kompleksinde, dikenli tellerle çevrili yüksek beton duvarların arkasında bir tank var. Cam bir tank, koi balıkları için değil, süs için değil, ölüm için. Bu dev akvaryumun içinde düzgün keskin dişlere sahip onlarca piranha. Soğuk siyah gözler, Brezilya'dan ithal edilmiş, orada Amazon'da bile korkulan bir tür. Birçok firari ve istihbarat analistinin raporlarına göre Kim Jong-un bu tankın inşa edilmesini caydırıcı olarak değil, bir ceza aracı olarak emretmiş. 2019'da firar eden eski bir yetkili Britanya istihbaratına şöyle dedi: "Birini ne zaman son kez göreceğimizi asla bilemezdik. Öğle yemeğinde el sıkışabilirdin, akşam yemeğinde o kişi gitmiş olurdu." Kim 2011'de iktidara geldiğinden beri ihanet veya sadakatsizlikle suçlanan en az 16 yüksek rütbeli kişi korkunç şekillerde disipline edildi. Ama Piranha tankı işte bu, insanların aklında kalıyor. Peki, sıradaki kim? Kim'in kendi iç çemberi bile güvende değil. Amcası Yang Song-taek 2013'te üst düzey parti yetkililerinin önünde anti-hava savunma ateşiyle disipline edildi. Hiç kimse dokunulmaz değil. Bir dünya liderinin gerçekten piranhaları disiplin aracı olarak kullanacağına inanıyor musunuz? Yorumlarda bizimle paylaşın. İkinci siyah takımlardaki insan kalkanı. Siyah takımlı 12 elit koruma, hareket halindeki bir limuzinin yanında koşuyor, her adım mükemmel bir uyum içinde. O görüntüleri gördünüz. Pyongyang, Singapur, Hanoi sanki Men in Black filminden fırlamış gibi. Ama bu Hollywood değil. Bu Kim Jong-un'un güvenlik detayı ve işlerinin sadece koruma değil, aynı zamanda adanmışlık olduğunu biliyoruz. Bu adamlar resmi olarak Yüce Muhafız Komutanlığı olarak bilinen 96 numaralı birimin bir parçası. 100 binden fazla personeli olduğu tahmin edilen elit bir güç ama sadece bir avuç kişi bu kadar yakına izin alabiliyor. Yıllarca eğitim alıyorlar. Her hareket tekrar tekrar pratik ediliyor ta ki içgüdü devralana kadar. Bu korumalar yakın dövüş, ateşli silahlar, bomba tespiti, hatta keskin nişancı takımlarını yönlendirebilecek el işaretleri konusunda eğitim alıyor. Ama en önemli silahları vücutları, tam anlamıyla insan kalkanları. Güney Kore'nin Birleşme Bakanlığı'na göre bu koruyucu duvar Kim'i sadece bir lider olarak değil, daha büyük bir figür olarak sunma stratejisinin bir parçası. Takip edilmesi, korunması, tapılması gereken bir figür. Bu adamlar sadece yetenekleri için seçilmiyor. Sadık ailelerden seçiliyorlar. Tüm geçmişleri, uzaktan akrabalarına kadar araştırılıyor.
Sadakatsizlik belirtisi mi? Dışarı. Ya da daha kötüsü. Bu sadece bir hizmet değil, bir fedakarlık. Eğer bu 12 korumadan biri olsaydınız, bu tür bir baskıyla yaşayabilir miydiniz? Bir adamın hayatta kalması için bir kurşun yer, bir sırrı saklar ve kimliğinizi terk eder miydiniz? Yorumlarda bize söyleyin. Ve yine bu ne kadar garip ve güçlü olsa da Kim'in yaşadığı kalenin sadece bir katmanı. Çünkü sıradaki 200 lüks saklanma yerinin derinliklerine iniyoruz, dağlarda, şehir bloklarında ve vadilerde gizli. Ve sadece Kim bu gece nerede uyuyacağını biliyor. Üçüncü 200 gizli güvenli ev. Washington Post tarafından yayınlanan ve Güney Kore'nin Ulusal İstihbarat Servisi tarafından doğrulanan uydu analizlerine göre Kim, Kuzey Kore'nin dağları, ormanları, kıyıları ve hatta kentsel blokları boyunca dağılmış 200'ün üzerinde konuttan oluşan döner bir ağdan çalışıyor. Çoğu hava saldırılarına karşı güçlendirilmiş yer altı sığınaklarıyla donatılmış ve gizli kaçış yollarına bağlanan tünellerle desteklenmiş. Helikopter pisti, demiryolu hatları, özel mutfaklar, bomba geçirmez kapılar. O habersiz hareket ediyor. Bazen trenle, bazen konvoyla. Hatta en yakın danışmanları bile nereye gideceğini her zaman bilmiyor, Kore işleri konusunda uzmanlaşmış eski bir diplomatın söylediğine göre. Amaç kafa karışıklığı, yanlış yönlendirme, hayatta kalma. Eğer biri onun düşüşünü planlıyorsa o kapının önüne bile ulaşmadan kayboluyor. Bu sistem dedesi Kim Il-sung'a kadar uzanıyor. Kendisi 60'lı yıllarda ilk gizli konutları inşa etmiştir. Ama Kim Jong-un bunu daha ileri götürdü. En son teknoloji gözetim, anti-hava savunma sistemleri ve yeraltı komuta merkezleri ile modernize etti. Bu paranoyanın bir adı bile var: hayalet liderlik. Hatta üst düzey generaller ve aile üyeleri bile kimin her gece nerede uyuyacağını her zaman bilmez. Tahmin oyunu, planın bir parçası. Eğer 200 gizlenme yeri bulmanız gerekseydi gerçekten güvende hisseder miydiniz? Yorumlarda bize bildirin. Ve yine bu lüks sığınak labirenti onun güvenliğinin sadece temeli. Çelik raylara adım atacağız. Yavaş hareket eden bir kaleye. Ama önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. 4. Zırhlı Tren Kalesi. Çoğu dünya lideri havada seyahat eder ama Kim değil. O demir yollarında, çelikten bir kalede. Sıradan bir tren değil, zırhlı, lüks bir çelik yılan, Kuzey Kore kırsalında saatte 60 kilometre hızla ilerliyor. Güney Kore'nin Birleşme Bakanlığı ve ABD merkezli izleme grubu 38 North'tan gelen detaylı raporlara göre Kim'in treni şunlarla donatılmış: kurşun geçirmez vagonlar, patlama dayanıklı zeminler, ana duraklarda yerleştirilen anti-hava silahları, özel toplantı odaları, altın kaplamalı yemek salonları, uydu iletişimi ve geniş ekran televizyonlar. İçerisi halk ulaşımı yerine özel bir sarayı andırıyor. Kadife kaplı koltuklar, ipek perdeler, ithal şarap, özel bir şef gerçek zamanlı olarak gurme yemekler hazırlıyor. Ve Kim dışarıdaki dünyayı izlerken yemek yiyor. Kim nadiren uçar. Aslında iktidara geldiğinden beri sadece birkaç uluslararası uçuş yaptı. Karada seyahat etmenin öngörülebilirliğini ve güvenliğini tercih ediyor.
Her bir ray onun varışından önce taranıyor. Keskin nişancılar güzergah boyunca yerleştiriliyor. Yollar kapatılıyor. Köprüler güçlendiriliyor. Tüm bunlar yolculuğun yavaş olmasına rağmen güvenli olmasını sağlamak için. Bu tren sadece Kim'i taşımıyor, izini siler. Yönetici aile için tahsis edilmiş 90'ın üzerinde tren istasyonu ile istediği zaman kaybolabilir, geride sadece söylentiler bırakır. Şimdi trenden çıkıyoruz. Kim'in yemek odasına adım atıyoruz. Şampanya akarken, ülkesi açlık çekerken. Beşinci kıtlık ortasında gurme ihtirası. Kim Jong-un'un damak tadı Avrupa'da şekillendi. Gençken sahte bir isimle İsviçre'de bir yatılı okulda eğitim aldı. Orada basketbola, şaraba ve peynire aşık oldu. Bugün o açlık bir takıntıya dönüşmüş durumda. İsviçre, Emmental peyniri sandıklarla getiriliyor. Alman şampanyası talep üzerine köpürüyor. Çin uzun jing çayı porselen fincanları dolduruyor. Ve sabahlar mükemmel bir şekilde demlenmiş Brezilya kahvesiyle başlıyor. The Guardian tarafından gözden geçirilen ve Anka Pro tarafından doğrulanan gümrük verilerine göre Kuzey Kore sadece 2024'te lüks gıda ithalatına 1 milyon dolardan fazla harcadı. Bunun içinde 60 bin dolarlık sakız da var. Bu arada sadece 300 mil uzakta kırsal bölgelerde çocuklar kök arıyor. Aileler kış boyunca hayatta kalmak için ağaç kabuğu kaynatıyor. Birleşmiş Milletler'in 2025 İnsani Durum Raporu, Kuzey Kore nüfusunun %42'sinin yaklaşık 11 milyon insanın kronik yetersiz beslenmeyle karşı karşıya olduğunu bildiriyor. Uydu görüntüleri, Kim'in Wonsan yakınlarındaki kişisel kompleksinde seralar ve şarap mahzenleri gösterdi. Özel sushi şefleri Tokyo'da eğitim almış, onun zevkine göre yemekler sunmak için getiriliyor, oysa buğday fiyatları sıradan vatandaşlar için ulaşılmaz hale geliyor. Kuzey Kore'nin son 10 yıllardaki en kötü gıda krizinde bile hükümetin olası kamu huzursuzluğu konusunda uyarılar yaptığı bir kriz sırasında Kim kişisel şarap koleksiyonunu genişletmeye devam etti. Şimdi iki nükleer liderin 5 yıldızlı otellerde kapana kısıldığı Hanoi'ye gidiyoruz. 2019 zirvesinde gerçekten ne oldu? 6. Vietnam zirvesi kilidi. Şubat 2019, Hanoi. Sokaklar sadece sessizleşmedi, durdu. Tanklar Vietnam başkentinde devriye geziyor. Askerler kavşakları kapatıyor. Yollar temizleniyor. Sivil halka evde kalmaları söyleniyor. Bu bir savaş değildi. Ama barışçıl da değildi. İki nükleer silah sahibi adam Donald Trump ve Kim Jong-un ikinci kez buluşmak üzereydi. Sonraki olaylar kimse beklemiyordu. Trump önce geldi, JW Marriott'a giriş yaptı. 250'den fazla yetkili, danışman ve güvenlik ajanından oluşan bir ekip getirdi. Kim, zırhlı treniyle 3 ülke geçti. Platformda 20 zırhlı araç bekliyordu. Bir konvoy onu Melia Oteli'ne, operasyon üssüne götürdü.
O gece ilerleyen saatlerde her iki lider de tarihi Metropole Oteli'nde akşam yemeği yiyeceklerdi. Beyaz örtüler nükleer gerilimi gizliyordu. Şehir bir gecede değişti. Dükkanlar kapatıldı. Zirve bölgesinde cep telefonları sinyal alamıyordu. Yerel halk Amerikan insansız hava araçlarının üzerlerinde uçtuğunu fısıldarken Kuzey Koreli korumalar otel odalarının tamamını insan duvarları ile kapatıyordu. Ama zirve sessizlik içinde sona erdi. El sıkışma anlaşması yoktu. İmzalanmış bir anlaşma yoktu. Kim erken ayrıldı? Trump eve döndü. Ve dünya o kadife perdelerin arkasında gerçekten ne olduğunu sordu. Uzmanlar bu toplantının Kim'in stratejisini bir müzakereci değil, bir güç göstericisi olarak ortaya çıkardığını söylüyor. Sadece orada bulunarak ABD başkanını kendisiyle eşit olarak buluşmaya zorladı. Bu kendisi için bir zaferdi. 2019'dan bu yana diplomatik görüşmeler soğudu. Güney Kore'nin Ulusal Güvenlik Stratejisi Enstitüsü tarafından hazırlanan 2025 raporuna göre Washington ve Pyongyang arasındaki doğrudan iletişim hala tıkanmışken Kuzey Kore roket programını genişletmeye devam ediyor. 7 milyar dolarlık oyun alanı. Kim Jong-un'un 4,5 milyar dolarlık bir serveti olduğu söyleniyor. Ama bu paranın nereye gittiğini biliyor musunuz? Yollara değil, ilaçlara değil, açları beslemeye değil. Bunun yerine bulutların üstünde bir krallık inşa etti. Karlarla kaplı Tehva Dağı'nın zirvesinde, rüzgarla dövülmüş kayalıklar ve çam ağaçlarıyla kaplı yamaçlar arasında Masikryong kayak tesisi duruyor. Parlak beyaz kuleler, ısıtmalı gondollar, ithal kar makineleri. NK News ve The Daily Telegraph'a göre tesisin inşası 300 milyon dolardan fazla bir maliyete mal oldu. Bu da oldukça mütevazı bir tahmin. Masikryong askerler tarafından korunuyor. Kuzey Kore devlet medyasına göre günde 5000 ziyaretçi, her biri titizlikle taranıyor. Kameralar her köşeyi izliyor. Yemekler ithal. Müzik devlet onaylı. Hala doğrulanmamış bir özel ada tatil yeri hakkında söylentiler dolaşıyor. Kuzey Kore'nin doğu kıyısında bir yerde lüks villalar, plajlar ve özel yatlar için yanaşma limanları içerdiği düşünülüyor. 2023'teki uydu görüntüleri bu söylentili saklanma yeriyle bağlantılı olabilecek yüksek güvenlikli bir kompleksi Hodo Yarımadası'nda gösterdi. Kuzey Kore'de bu yerlerin var olduğunu neredeyse kimse bilmiyor ve bilenler konuşmuyor. Güney Kore'nin Mali Denetim Servisi tarafından hazırlanan 2025 raporuna göre Kuzey Kore, yurt dışındaki sahte şirketler, kripto para ve yasadışı silah anlaşmaları aracılığıyla milyarlarca doları akıtmaya devam ediyor. Bu nedenle sıradan vatandaşlar pirinç için sırada beklerken Kim'in iç çemberi sessizce bulutların üzerinde, kaosun üstünde kayak yapıyor, dokunulmazlar. 8. Seyahat eden taht odası her yere tuvaletini getiriyor. Evet, tuvaletini. Kim Jong-un seyahat ettiğinde ister trenle, ister konvoyla, ister zırhlı uçakla olsun kişisel güvenlik ekibi garip bir yük taşır, taşınabilir bir tuvalet, özel olarak yapılmış ve sıkı bir şekilde korunmuş. Firarlara ve birçok istihbarat raporuna göre nedeni basit ve biraz rahatsız edici, birinin dışkısını çalmasından korkuyor.
Uzmanlar, Kuzey Koreli yetkililerin, özellikle ABD ve Güney Kore'den gelen yabancı istihbarat ajanslarının bir kişinin atığını kullanarak sağlıklarını, diyetlerini ve hatta ilaçlarını analiz edebileceğine inandığını söylüyor. Aslında Kuzey Kore Muhafız Komutanlığı'nın eski bir üyesi Lee Yun-keol'a göre herhangi bir bedensel atık devlet mülkü olarak kabul ediliyor. Kim Jong-un sadece ülkesini korumuyor, biyolojisini de koruyor. Tuvalet ise onun motorlu konvoyunu takip eden modifiye bir araca entegre edilmiş. Kullanıldıktan sonra atık mühürleniyor, saklanıyor ve güvence altına alınıyor, ardından Pyongyang'a geri taşınıyor ve kontrol edilen bir tesiste imha ediliyor. Bu bir şaka gibi görünebilir ama Kim Jong-un kimseye güvenmiyor. Üzerinde yürüdüğü yere bile. 10. Bir vintage hava kuvveti. Global Security.org tarafından yapılan 2024 istihbarat tahminine ve Güney Kore savunma raporları tarafından desteklenmeye göre Kuzey Kore'nin 800 ile 1000 arasında askeri ve sivil uçağı var. Bunların çoğu eski ve zar zor uçabiliyor. Eski Sovyet Ilyushinleri, yaşlanan Çin kargo uçakları, Soğuk Savaş gururu ile dolu bir filo şimdi sessizce park halinde. Kim'in kişisel uçağı, modifiye edilmiş bir Ilyushin Il-62 Çanmae 1 olarak adlandırılıyor ve lüks kadife koltuklar, kırmızı halılar, altın aksesuarlar ve özel bir salon içeriyor. Firariler tarafından sızdırılan ve uydu analizi ile doğrulanan fotoğraflar bir diktatörün hayali ile bir zaman kapsülünü birleştiren retro bir iç mekan gösteriyor. Ama o nadiren kullanıyor. Çoğu dünya lideri hızlı ve güvenli hareket etmek için jetleri tercih ederken Kim daha yavaş, çelikten bir kaleyi tercih ediyor. Bu daha güvenli, daha özel ve daha az izlenebilir hissettiriyor. Çünkü Kim'in dünyasında hız savunmasızlık demektir. Ve havadaysanız açıkta kalıyorsunuz. Uydu sizi takip ediyor. Füzeler size ulaşabiliyor. Gökyüzü çok açık. Tren daha yavaş ama her şeyin kontrolü onda. Güzergah, hız. İzleyiciler, bir eski Kuzey Koreli yetkili 2023'te The Guardian ile yaptığı bir röportajda bunu böyle tanımladı. Artık her şeyi gördüğünüze göre Piranha tanklarından gizli adalara kadar Kim Jong-un'un hayatta kalmak için yaptığı en çılgın şey nedir? Cevabınızı yorumlarda bırakın. Ve eğer bunun çılgın olduğunu düşünüyorsanız bana güvenin. Size anlatmadıkları daha fazlası var. Beğenin, paylaşın ve abone olun. Çünkü bir sonraki sefer dünyanın en tehlikeli sırlarına daha derin dalış yapacağız.
Aramıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Daha ilginç videolar için yorum yapmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.